Sayın Başkan, Türkiye'de İktisadi İdari Bilimler Fakültesi plansız bir şekilde açılmaktadır. Bu fakültelere plansız bir şekilde de öğrenci alınmaktadır. Şu an beş yüz bin İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu iş aramaktadır. Kendi işini kuranlar var ama çoğunluğu özellikle kamuda istihdam edilmeyi beklemektedirler. Kamuda istihdam edilen fakülte mezunu ise çok azdır. Özel sektörde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları çok az istihdam edilmektedir. İstihdam edilenlerin de aylık ve özlük hakları açısından şartları çok yetersizdir, tatmin etmemektedir. Bu gençlerin büyük çoğunluğu iş sahibi olmak için bu okulları okudular. İkinci eğitim, açık öğretim ile çok kişi aynı diplomaya sahiptir. Açılan sınavlara da başvuru çok olmaktadır. Burada merkezi sınavın, kamu personel seçme sınavının esas alınması çok önemlidir ve aradaki huzursuzluğu önlemek açısından tercih edilmelidir.